Evet, şimdi takımlarımızı sıfırlamasını yapacağız. Önce referans takımımız. Bunun için önce e, taretimizde referans kesicimizi, yani bir numaralı kesicimizi kesme pozisyonuna getireceğiz. E, takım aynadan taret emniyetli mesafede uzak olacak. Şimdi buradan hangi takımı getireceğiz onun ayarını yapıyoruz ve bir numaralı takımımızı seçiyoruz. Daha sonra da taret döndürme düğmesine tıklıyoruz. Ve şu anda gördüğümüz gibi de bir numaralı takımımız kesme pozisyonuna geldi. Şimdi bu takımımızı iş, e, sıfırlamasını yapacağız. Onun için önce bu takımı bir referansa gönderip ölçme kolunu ölçme pozisyonuna getireceğiz. Yani açacağız. Onun için bunu referansa göndereceğiz. Zero return yapıyoruz ve önce X eksenimizde referansa göndereceğiz ve artı düğmesine basıyoruz. Şu anda referansa gitti X ekseninde. Z'yi göndermemize gerek yok ama istersek Z'yi de yine referansa gönderelim emniyet açısından. Z de referansa gitti. Artık biz ölçme kolumuzu açabiliriz. Ölçme kolumuzu bu düğmeyle açıyoruz. Ee, eğer emniyete gitmemişler, e, referans noktasına gitmemişlerse bu kolu açamıyoruz. Evet, şu anda ölçme kolumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi ölçme kolumuz ölçme pozisyonuna geldi. Şimdi bir numaralı takımımızı ölçme kolumuzun uygun ucuna yaklaştıracağız. X ve Z eksenlerinde hareket veriyoruz. Durdur. Evet, şimdi biz modumuzu handle'a ayarlıyoruz. Handle'da eksenleri manuel yaklaşıyor. Önce X ekseninde yaklaştırıyoruz. Çevirme kolumuzda takımımızı X'e yaklaştırdık. Daha sonra Z'de yaklaşıyoruz. Ve takımımızın ucu ölçme kolumuzun tam ortasına gelecek şekilde X'te ve Z'de sıfırlamaları o şekilde yapıyoruz. Yaklaştık. X'te yaklaşıyoruz. Emniyetli bir mesafeye kadar yaklaşıyoruz. Geldik. Biraz daha sola yaklaşacağız. Evet. Evet. X'e de biraz daha yaklaşalım. Birkaç milimetrelik mesafe bizim için yeterli. Evet. Şimdi artık bundan sonra otomatik yaklaştıracağız. Yine. Evet, şimdi burada yapacağımız işlem şu. Handle'dan biz jog moduna geçeceğiz. Jog modunda bu işlemi yapacağız. Şuradaki feed rate'imizi de üçüncü kademeye, yani maksimum üçüncü kademeye getirelim. Diğerleri çok hızlı olabilir. Şu anda sıfır, iki, üç, evet üç nokta iki elli arası. Ee, bunun üzerine de çıkmamayı tavsiye ediyoruz. Evet, şu anda X ekseninde yaklaşacağız. Ve burada eksiye bastığımızda ucumuz yaklaşacak ve e, oradaki led kırmızı olarak yandığında otomatik olarak hafızaya kaydetmiş olacak. Biraz durdur istersen.
Evet, yaklaşıyor ucumuz. Değdiği andan kırmızı led yandıktan sonra artık biz düğmeye bassak da e, ilerlemeye devam etmeyecektir. O bulunduğu pozisyonu otomatik olarak hafızaya alacaktır. Yaklaştı ve yandı. Şu anda düğmeye basıyorum ama hala hareket etmiyor. Evet, okunan değerler şurada yazıyor. Bunlar artık otomatik olarak hafızaya alındı. Burada sonra yapacağımız işlem şu: takımı e, geriye almamız lazım. Geriye kesinlikle manuelle almıyoruz. Yine düğmeyle alıyoruz. Yine artı pozisyonda e, ölçme kolunun üzerindeki kırmızı ışık yeşil oluncaya kadar artıya basıyoruz. Şu anda artıya basıyorum ve yeşil moda geçti. Artık bundan sonra manuel olarak hareket verebiliriz. Yine buradaki handle'ı alıyoruz. Handle'dan X eksenini artı yönde uzaklaştırıyoruz. Bu sefer Z'ye yaklaşacağız. Z'yi alıyoruz. Geldik. Şimdi Z'yi de yine takımın tam ortasına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Takımın tam ortasına gelmezse hata mesajı verebilir. Evet, şu anda fena değil. Z'ye yaklaşıyoruz biraz. X'i biraz daha yaklaşmamız gerekecek. Evet, şu anda uygun gözüküyor. Artık bundan sonra jog modunu alıyoruz. Evet, jog modunda Z düğmemiz aktif. Z'yi aktif yapıyoruz ve eksi düğmesine basarak da yaklaştırıyoruz. Evet, şu anda takımımız ölçme ucuna doğru yaklaşıyor. Ve e, yeşil ışık yine kırmızı yanıncaya kadar basmaya devam ediyoruz. Kırmızı yandığı anda da e, ilgili değerleri kendisi otomatik olarak hafızaya alacak. Evet, şu anda kaydetti. Düğmeyi bırakıyoruz. Evet, Z değerlerini kendisi otomatik olarak aldı. Şimdi takımımızı geri alacağız. Burada yapacağımız işlem artı düğmesine basarak artıya basıyoruz. Tekrar geri alıyoruz. Yeşil yandığı anda yandı yeşilimiz. Bu sefer manuel olarak geri alacağız. Evet, yine handle alıyoruz ve Z'yi geriye çeviriyoruz. Ölçme kolundan takımımızı uzaklaştırıyoruz. Daha sonra diğer takımları da aynı benzer şekilde sıfırlamayı yapıyoruz.